Bolu'da yaşayan 59 yaşındaki emekli işçi Ali Karagüllü, doğadan topladığı ağaç köklerini insan ve hayvan figürleri ile bastona dönüştürüyor. İlkokulda babası sayesinde ahşap oymacılığına merak salan Karagüllü, hobi olarak yaptığı sanatıyla emekli olduktan sonra daha fazla ilgilenmeye başladı. Doğada atık halde bulunan ağaç köklerini toplayan Karagüllü, Yurdaer Kalaycı Kültür ve Sanat Merkezi tarafından kendisine ayrılan alanda, insan ve hayvan figürleri ile baston yapıyor.
Oymacılık serüvenine <clears throat> ilkokuldan çıktıktan sonra zaten baba mesleğim kaşıkçı, ahşap ustasıydı. Ondan sonra devam ettirdim. Çalıştık, mücadele verdik, emekli olduk. Bu işlere hevesliydim.
Bir eseri büyüklüğüne ve figürlerin özelliklerine göre değişik zamanlarda ortaya çıkaran Karagüllü, şimdiye kadar 50'den fazla eser yaptı.
Şu söyleyeyim. Ağacın kökün, büyüklük, küçüklük 2 ay oluyor, bir sene olur. Yani işin küçüklüğüne, büyüklüğüne göre.
Karagüllü, eserlerini sanat merkezinde sergilemeyi düşünüyor.
Çay kenarından, yol kenarından yani sökülmüş, devrilmiş ağaç kökleri, yıllar geçmiş üstünden. Ben de onları bu şekilde bulayım, toplayayım ve işleyeyim, değerlendireyim. Bir müze olarak nasip olursa müzeye koyacağız.